Niksar'da ceviz yetiştiriciliği tohumdan yetişmiş ağaçlardan ve aşılı fidanlarla kurulmuş ceviz bahçelerinden oluşmaktadır. 1990 yılı öncesinde özellikle Niksar Ovası'na açılan havza niteliği taşıyan alanlarımızda tohumdan yetiştirilmiş, tohum dikilmek suretiyle ceviz yetiştiriciliği yapılmaktaydı. Tabii bu ağaçlarımızın önemli bir kısmı dağınık nitelikte. Özellik olarak da cevizlerimiz irili ufaklı, içi beyaz olan, içi kahverengi olan, kabuğu kalın olan, kabuğu ince olan birçok çeşitten oluşmaktaydı. Tabii bunlar Niksar'ın has yerli çeşitleridir. Organik de diyebiliriz. Tarımsal faaliyet açısından fazla emek verilen çeşitler değil, doğal olarak yetişen, tohumdan yetiştirilmiş çeşitler idi. De iki tanesi alınmış, seleksiyona tabi tutularak Niksar ve Akçabit çeşitleri tescil ettirilmiştir. 90 yılından sonra aşılı ceviz bahçeleri kurulmaya başlamış. Bugün itibariyle sayıları çiftçi ailesi olarak 2400 çiftçi ailemiz bu faaliyeti yürütmekte. Aynı zamanda 1000'in üzerinde bu anlamda modern bahçe kurulmuştur. Bu bahçeler sulama sistemleri olan bahçeler, kapama usulüyle tesis edilen bahçelerdir. İl içerisinde genel olarak baktığımızda 21.100 dekarlık bir alanda yetiştiricilik yapmaktayız. Tohumdan yetişmiş ceviz ağaçlarının yaşı 120'yi bulan ağaçlara rastlamak mümkündür. Aşılı ceviz ağaçlarımızın yaşı 2 ile 25 yaş arasında değişmektedir. Meyve veren ağaç sayısı olarak 100.000 adet ağacımız ve yine büyüme çağında olan 200 bin adet dolayında bir ceviz ağacımız söz konusudur. Yıl itibariyle özellikle cevizlerin tozlaşma dönemi dediğimiz zaman itibariyle çok yoğun bir yağışımız söz konusu oldu. Bu dönem yağışlı geçmesi ile ilgili olarak da tozlaşmada sıkıntılarımız olabilir. Ancak genel rekolte anlamında bir düşmemiz söz konusu değildir. Zira geçen sene 3 yaşında olan ceviz ağacımız bu sene 4, 4 olan 5 oldu. Bu anlamda bu açığı kapatmak söz konusudur. Geçen yılda üretimimiz 2500 ton civarında idi. Bu yılda yine 2500 ton civarında bir üretim bekliyoruz.